Merhaba arkadaşlar, Baray Oyunda kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Az önce Mustafa'nın akülü arabasındaydım arkadaşlar. Birazdan Elif, Bade ve Mustafa şurada, burada oyun oynamak için buluşacaklar arkadaşlar. Her gün orada oyun oynamak için buluşuyorlar. Ben de onlara bir şaka yapacağım arkadaşlar. Buradan e, su balonu atacağım onlara arkadaşlar. Serinin devamını gel, gelmek istiyor, gelmesini istiyorsanız e, be, seriyi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, ben şimdi yukarı çıkacağım arkadaşlar. Balkona çıkacağım. Bekleyeceğim videoyu dondurup atmalarını su balonu at, e, gelmelerini aşağı. Evet arkadaşlar, birazdan gelecekler arkadaşlar. Şu an buradayız. Ha, geldi Elif.
Bade, hadi gel oyun oynayalım. Mustafa, hadi gel oyun oynuyoruz. Ne oynayalım söyleyin. Saklambaç. Hayır. Kutu kutu pense. Ya o çok.
<laughs> Arkadaşlar şu an fena fena yakalandılar. <laughs> Şimdi aşağı inip durumlarına bakıyoruz arkadaşlar.
Aa, bak benim de
Arkadaşlar aşağı indik şu an.
Ay anne.
Bakın yerler ıpıslak arkadaşlar.
Her yerim kum oldu.
Hemen bakıyoruz. Daha <laughs> ıslandı her yerleri.
Neyse ki üstüm.
Mustafa'ya bakın arkadaşlar. Mustafa'nın tepesinde patladı su balonu arkadaşlar. Yerler falan mahvoldu arkadaşlar. Ee, bu videoda buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Serinin devamı için beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda, yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça